Birecikli hemşehrilerim, hepinize merhabalar. Belediye Başkan adaylığım Cumhuriyet Halk Partisi tarafından açıklandıktan sonra sizler tarafından çok yoğun bir ilgi ve destek gördüm. Sizlerin bana göstermiş olduğunuz bu yoğun ilgi ve destekten dolayı hepinize müteşekkirim, minnettarım. Bu benim için hem büyük bir onur hem de omuzlarıma çok büyük bir sorumluluk yükledi. Bunun bilincindeyim, bunun farkındayım. Hiç şüpheniz olmasın, hep birlikte el ele vereceğiz. Birecik'imize çok ciddi hizmetler yapacağız ve Birecik'imizi şahlandıracağız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine baktığımız zaman Türkiye'nin nüfusu artıyor, Şanlıurfa'mızın nüfusu artıyor, Şanlıurfa'mızın bütün ilçelerin nüfusu artıyor ama Şanlıurfa'mızın en güzide ilçesi olan Birecik'imizin nüfusu maalesef düşüyor. Peki neden düşüyor? Çünkü son yirmi yılda Birecik'imize taş üstüne taş konulmadı. Hiçbir hizmet yapılmadı, hiçbir yatırım yapılmadı, hiçbir istihdam alanı oluşturulmadı. Bu nedenle Birecikli hemşehrilerimiz, özellikle gençlerimiz Birecik'i terk ediyor. İş bulmak için başka kentlere, başka şehirlere, hatta yurt dışına gidiyor. Bu hepimizi üzüyor. otuz bir Mart'ta inşallah Birecik'te bir değişimi sağlayarak hep birlikte Birecik'imize çok ciddi hizmetler yapacağız, yatırımlar yapacağız, istihdam alanları oluşturacağız. Birecik, hiç kimse Birecik'i terk etmeyecek. Birecik göç veren değil, göç alan bir şehir olacak. Cazibe merkezi olacak. Hep birlikte el ele vereceğiz. Birecik'imizin tarihi yapısını koruyarak modern bir şehir inşa edeceğiz. Birecikli hemşehrilerim, buradan hepinize sesleniyorum. Biz Birecik halkına hükmetmeye değil, altını çizerek söylüyorum, hizmetkar olmaya geliyoruz. En kalbi duygularımla sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalın.